Bu saati gördüğün an, evren sana görünmeyen bir köprü kuruyor. Diyor ki, hayatındaki dengeyi yeniden kurmak için doğru zamandasın. Belki son zamanlarda bir şeyler dağıldı. Belki kalbinle aklın çatıştı ya da hayatın bazı alanlarında yolunu kaybetmiş gibi hissettin. Ama 2020, bu karışıklığın içinde yeni bir düzenin filizlendiğini gösteriyor. Bu sayı çifti sana hatırlatıyor. Sen merkezine döndüğünde her şey yerine oturur. Dışarıda değil, içeride başlar huzur. İlişkilerinde, kariyerinde, içsel yolculuğunda denge kurmak için evrenden destek alıyorsun. Bu süreçte gelen her olay, karşına çıkan her kişi, seni ruhsal olarak büyütüyor. 2020 aynı zamanda içsel gücünü ve öz disiplinini hatırlamanı ister. Soruların olabilir ama cevabın hep sende. Karar vermekten korkma. Çünkü bu saat, ruhsal rehberliğin seninle birlikte olduğunu ve ilahi zamanlamanın işlediğini gösterir. Gecikmeler, yön değişiklikleri ya da sessizlik anları. Hepsi senin hayrına çalışan görünmeyen bir sistemin parçası. Kendine dön. Neye tutunman gerektiğini değil, neleri artık bırakman gerektiğini fark et. Çünkü 2020 ile birlikte gelen mesaj şudur. Artık hafifle ve yeniden doğ. Tekrar et. Kendimi hayatın ritmine güvenle teslim ediyorum. İç dengemdeyim. Evrenin rehberliğini sevgiyle kabul ediyorum.